Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır kullandığım Tangzu Wan'er I E M kulaklığını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu kulaklıkları gerçekten uzun zamandır kullanıyorum. Yaklaşık yazın ortasından beri diyebilirim. Yani iki üç ay kadar kullanıyorum arkadaşlar. Peki ben bu kulaklığı nasıl alıyorum? AliExpress üzerinden almıştım. Ee, sizler de aynı şekilde AliExpress üzerinden alabilirsiniz. Kesinlikle gümrüğe takılmıyor. Zaten bin lira mı dokuz yüz liraya kadar düşüyor arkadaşlar bu kulaklıklar. Ama gerçekten çok kaliteli. Şimdi şöyle bir göstereyim. Böyle bir mukavva kutuyla geliyor ve içinden farklı farklı silikonlar geliyor. Bu silikonları da kendi kulağınızın ebatına göre ve tiz tonlarına göre, yani bunu sevdim. Hepsini bir deneyin, bir kullanın. Hangi tiz tonunu seviyorsanız onu kullanın. Arkadaşlar bunu kendi paramla aldım. Reklam değil ya da sponsorluk değil. Bunu mecburiyetten söylüyorum burada. Artık o kadar uzun süre kullandım ki şöyle göstereyim. Aha burada. Ya HyperX'in şu üst kısmı şey kaplamıştı. Hmm, siz söyleyin, toz kaplamıştı. Yani yazından beri kullanmadığım için bu burada duruyordu. Tabii ki de bu kulaklığın eksileri var. Onlardan sizlere bahsedeceğim. Ama e, başlangıçta şunu söyleyeyim. Gerçekten sizi tatmin edecektir. Özet olarak bunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bu kulaklığın tasarımı gerçekten dikkat çekici. Hani dışarıda da kulağınıza taktığınız zaman bile çok dikkat çekici olabiliyor. Akrilik yapıya sahip, bu yüzden içindeki sürücüyü görebilirsiniz. Ve içindeki sürücülerde zaten dinamik ve böyle altınımsı bir renk var. Yani her yönden şekil olarak baktığınız zaman mükemmel bir size görünüm sağlıyor. Arkadaşlar bu tarz I E M kulaklıklar, bu tarz dendim maksadım şöyle söyleyeyim, buradaki ergonomi yapıdan bahsediyorum. Bunlar diğer böyle sade dikdörtgen olan I E M kulaklıkları, kulaklıklara göre çok çok daha iyiler. Kusura bakmayın. E, nedeni ise buradaki iç silikon yapıyı zaten biliyorsunuz. Burası kulağınızın içine giriyor. Bir de buradaki ergonomi kulağınızın dış tarafını kapatıyor. Bundan dolayı dışla irtibatınız çoğunlukla kesiliyor. Yani bir evet bir kulak dışı, yani kulak üstü kulaklık kadar olmasa da kulak içinde bile bir izolasyon sağladığını sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Arkadaşlar Tangzu Wan'er'in teknik verilerine baktığımız zaman gerçekten normal teknik verileri görebiliyorsunuz. Siz isterseniz burada durdurup detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ama ben burada birkaç konuya değinmek istiyorum. Birincisi yüz yedi desibel muhabbeti. Burada yüz yedi desibel kesinlikle alamıyorsunuz bu kulaklıkta. Ben Sennheiser'ın Epos'un burada kulaklığını kullanıyorum, şey, ses kartını kullanıyorum ve kesinlikle yüz yedi desibel kazanamadım. Bırakın ses kartını, bir de anakarta geldiğimiz zaman iyice bir rezillik söz konusu. Bu genel bu segment, yani bin lira, bin yüz, bin iki yüz liraya kadar, hatta bin beş yüz liraya kadar I E M kulaklıkların genel sorunudur arkadaşlar. Ne olursa olsun bir tane beş yüz liralık bu tarz, bunlar biraz pahalı tabii ki de, biraz beş yüz liralık ucuz bir şey bulabiliyorsanız onunla kullanmanızı öneririm bilgisayar için. İkinci sıkıntımız bu kulaklıklar hakkında. Arkadaşlar bu kulaklıklarda bas yok. Aslında bu bir eksiklik değil. I E M kulaklıkların genel özelliğidir. Vokal ağırlıklı, tiz ağırlıklı güzel bir kulaklık. Ben genel olarak F P S'ci bütün arkadaşlara öneririm. Çünkü bombayı, o basını tamamıyla siliyor. Adımları çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Bu yüzden kesinlikle F P S'ci olan arkadaşlar bu kulaklığa bir şans versin. Bence ben uzun zamandır zaten kullanıyorum.
Arkadaşlar bu I E M kulaklık güzel. Şöyle göstereyim size. Yani ne dedim? Bu yapı, ergonomi yapı kulağınızın dışını tamamen kapsadığı için ne yapıyor? Dışarıdaki sesleri almıyorsunuz içeri. Ama bunun dikdörtgeni var. Farklı farklı I E M satılanları var. Bence onları almayın. Onlar dışarıdaki sesi izole edemiyorlar. Bu da buradan sizlere bilgi olsun. Bir diğer eksisi arkadaşlar, bilgisayar kullanımında kablo çok kısa. bir buçuk, bir nokta iki metre. Telefonla kullanırken sıkıntı yok. Ama bilgisayara takacağınız zaman benim kasam bakın tam burada bir metre kadar var ama kullanamıyorum. Daç'a bağlamak zorundayım. Şöyle yapabilirsiniz. Daç alırsınız. Daç'ın güç kaynağını gidip şeye bağlayabilirsiniz. Bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. Belki oradan kurtarabilir. O şekilde olabilir. Ya da masaüstü kullanıyorsunuz. Yani notebook kullan-, masaüstü diyorum. Notebook kullanıyorsanız o da kesinlikle yetecektir sizlere. Yine kasaüstü kullananlar bu konuya bence fazlasıyla dikkat etsin. Öncelikle diğer bir eksimiz ise arkadaşlar ergonomi yapısı. Bakın bu kulaklığın ergonomi yapısına alışmak benim için de uzun sürdü. Çünkü bu tarz kulağın içini dolduran kulaklıklarda genel olan sıkıntı şuradaki ergonomi her kulağa uygun olmaması. Alacağınız zaman bilin ki kulağınızı ağrıtabilir ya da ergonomisi sizin için uygun olmayabilir. Bu tıklı, bu kulaklığı takarken zorlanan arkadaşlar aklıma geldi. Hemen bunun için de burada bir bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar arkasını çeviriyorsunuz şöyle. Bakın bu köşede ve bu köşede çok gösterebilir miyim bilmiyorum ama left ve right şeklinde yazıyor arkadaşlar. Şimdi ışıktan parladığı için çok fazla net belli olmayabilir. İlk önce left ve right'ı buluyorsunuz. Sonrasında kabloyu takarken şöyle göstereyim. İki pini, bakın iki pinli. İki pini takıyorsunuz. Bakın taktığınız kısımda kablonuz dış yüzeye değmeli arkadaşlar. Buraya değil, içe değil, dışa. Şöyle göstereyim desenli olan kısımdan. Bakın kablom geldi ve dış yüzeye değdi. İçe değil. Bu şekilde takmazsanız, yani şöyle göstereyim. Hemen onu da göstereyim size. Şöyle. Bakın böyle içeri doğru takarsanız bunu kulağınıza takamazsınız arkadaşlar. Şu şekil dışarı doğru takmış olmanız gerekiyor. Bu da küçük bir bilgilendirme olsun. Kulaktaki duruşunu zaten size gösteriyor olacağım büyük ihtimal. Bir de bu kulaklıklarda özellikle Tangzu'da arkadaşlar mikrofonlu olanını almayın. Bu da bir eksidir. Mikrofonlu olan tabii ki de telefonda kullanıyorsunuz alabilirsiniz de telefonlarda çalışıyor ama telefon olmayan yani kulak şeyde iPad'lerde işte bilgisayarda benim modelim ve birçok kişinin modeli çalışmadı. Aklınızın bir köşesinde olsun. Eğer bilgisayarda kullanırım diyorsanız bilin ki çalışmama ihtimali var mikrofonun. Bunu da buradan söylemiş olalım. Şimdi bir dünya eksisini söyledim. Aslında hem setup'ım hem de benim zevkim bu kulaklığa uygun olduğu için ben bunu kullanıyorum. Şimdi artılarından biraz bahsedeyim. Hemen yine tekrar olacak ama söyleyeyim. Bas eksiği bomba seslerini kestiği için bizim için güzel bir şey. Bunu kullanan arkadaşlar büyük ihtimal biliyordur.
Yazın sıcaklığında kulaküstü kulaklık kullanırsanız kulaklarınız pişer. Ama bu kulaklıkta arkadaşlar gerçekten çok rahat edeceğinize inanabilirsiniz. Ben vallahi şunu söyleyeyim. Normalde bunu kullanmıyordum. Bir kullanayım dedim, bakım nasıl olacak. <laughs> Ya inanamadım. Gerçekten hem F P S'te herhangi bir sıkıntı yaşamadım, hem de gerçekten çok rahat ettim. Tabii ki de kışın tekrar kulaküstü kulaklığına devam edeceğim. İki tane artısı vardı. Bunun haricinde başka bir artı bilmiyorum. Eğer sizler de biliyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Arkadaşlar I E M kulaklıklar hakkında daha fazla bilgi istiyorsanız, yani ya da farklı bir modelde istiyorsanız bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benim aklıma gelenler bu kulaklık hakkında bu kadar. Sonuç olarak şunu söyleyeyim sizlere. Kesinlikle F P S oyunu oynuyorsanız, yani şöyle hardcore bir F P S oyuncusu değilseniz, ya ben kasacağım edeceğim değil de hani zevkine, ama ağır zevk, nasıl söyleyeyim ya, bunu tam ifade edemiyorum. Yani evet kazanmak istiyorsunuz ama zevkini oynuyorsanız, böyle söyleyeyim, e, bu kulaklığı kesinlikle alabilirsiniz. Hem kesinlikle zevkinizi tatmin edersiniz, rahat edersiniz. Ee, ama sadece garanti veremediğim şuradaki ergonomi yapı. Eğer bu ergonomi yapı kulağınıza uygun olmazsa da beni suçlamayın lütfen. Benim bu kulaklık hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer sizler de farklı modeller istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.